Halit Başkan'ın bir daha seçilirse tanıdığınız, bildiğiniz başkanın yoluna devam edecek. Biz Nazilli'den memnunuz. Allah da razı olsun. Hak yolunu açık etsin diyorum. Yenge Hanım'ın çok kahvaltısını ettik. Buradanın bizde özel hatırası var. Gittiğimiz bütün şubelerde söylüyoruz. Burada hazırlanan hizmet, ikram bizi mutlu etmiştir. Bu yüzden Nazilli'nin bizde özel bir yeri var. Halit Başkanımı da şahsi olarak seviyorum. Onda bende ayrı bir kıymetli yeri var. Ben bir değil, üç değil, beş değil aday olması lazım. İnsanların talepleri olması lazım. Bu cemevine her şeyden daha çok sahip çıkma dönemi. Gördüğüm kadarıyla genç arkadaşlarımızın nüfusu biraz daha azalıyor. Kadın nüfusumuz biraz daha azalıyor. Cemevlerin içini biraz daha işte kadınlarımızla, gençlerimizle eski profilimize geri dönmemiz lazım. Eski özümüze geri dönmemiz lazım.
Evet, Nazilli Şubemiz kıymetli bir şubemiz.
Başka bir kalem var mı?
Sevgili Halit Başkanım uzun yıllardır kurumumuzun içerisinde hizmet veriyor.
Bekliyorum.
Az önce başkanım da ifade etti. Yengemizin de geldik burada çok kahvaltısını yedik. Sağ olsun bacılarımız hiç üşenmediler.
14. Alevi Kültür Dernekleri, Alevi Kültür Derneklerinin, Alevi Kültür Dernekleri
Bizleri burada mihman ettiler. Siz de kapıları her zaman açık. Halit Başkanım burada yapmış olduğu çalışmalardan biz genel merkez olarak mutluyuz, örgüt olarak mutluyuz, memnunuz.
Nazilli Şubesi
Bu zamana kadar verdiği tüm hizmetler için hepinizin huzurunda ben Halit Başkanıma teşekkür ediyorum.
14. Olağan Genel Kurul
Dolayısıyla buradan neyi anlıyoruz? Herkes yönetici olabilir. Herkes yöneticiliğe talip olabilir. Ama herkes dava adamı olamaz. Bize dava adamları lazım. Biz bu yola inanan, bu yola gerçekten itikatla, ikrarla hizmet edecek dava adamlarıyla yol yürümemiz lazım. Bir kere daha dayanışmayı ördüğümüz deprem sürecinde bunu canlı kanlı yaşamış olduk. Başka bir aday olmadığına da göre ben sevgili Halis Başkanıma başarılar diliyorum. Uğur yol açık olsun. İyi ki bizimle, iyi ki var. Nazilli Şubemizin Genel Kurulu hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize aşkı niyazlarımı sunuyorum.
Başkanımı kürsüye davet ediyorum efendim. Konuşmasını yapmak üzere.
Dönem şey değil, değil mi?
Geçmiş dönem adına bir konuşma yapmanızı.
Alevi Kültür Dernekleri Nazilli Şubesi'nin 14. Genel Kurulu'na hoş geldiniz. 3 sene önce bizlere bu yüce yola hizmet etme şansı verdiniz. Biz de bu yola canla, başla hizmet ettik ve ediyoruz.
Bugün cemevimizde toplanıp konuşma yapabiliyor isek, derneğimizin kuruluşundan bu yana emeği geçen başkan ve yöneticilerine, gerek arsa alımında, gerekse cemevinin yapımında özveri ile çalışan tüm yönetici ve katkı sunan canlarımıza teşekkür etmeyi borç biliriz. Bundan sonraki süreçte de derneğimizi en iyi şekilde temsil ederek yolumuzu, erkanımızı genç kitlelerle tanıtarak sevgiyi, barışı ve hoşgörüyü savunmaya devam edeceğiz. Burada hepinizin huzurunda başta eşim olmak üzere beraber görev yaptığımız tüm yönetici arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, dernek sekreterimiz olmak üzere emeği geçen canlar var olun, iyi ki varsınız. Gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım. Hak erenler yardımcımız Ali Baş, Hızır yoldaşımız olsun. Aşk ile.
Elimize bir liste ulaştı. Halit Başkanımın başkanlık adaylığı listesi. Başka bir liste var mı arkadaşlar? Yok. Başka bir liste var mı arkadaşlar? Yok. Başka bir liste var mı arkadaşlar? Divana sunmak istediğiniz yok. Tek liste ile ben listeyi okuyayım arkadaşlar size. Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Halit Civlez, Hüseyin Hüsnü Aktaş, Köksal Doğan, İrem Gürsoy, Filiz Taş, Ali İlkay, Aslan Zeray.